Kanalda kaldım. Ağzına tüküreyim.
Çıkarsın çıkar.
Geliyor musun?
Dur lan, sesin gidiyor. Nasıl çıkacağız baba? Çıktık baba. Oo. Çıktık baba. Oraya girmeyecektik.
İnterkomu bağla.
Ha?
Ne oldu oğlum?
Ya şuraya çok düz girdim, attı beni.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok.
Dur geldim geldim.
Gel hadi. Gel. 1, 2, 3. Tamam.
Bin direkt ya. Bak bu sefer benzin kokusu geldi.
Ha, akmış buradan.
Oradan nasıl akıyor ya?
Kapak çok sağlam tutmuyor ki. Ha, oğlum ne üstü biliyorsun?
Dur dur zorlama, biraz geri at. Geri git. Geri gittiğini takıldı mı?
Dur bir.
Yok yok. Jet ski gibi toprak atıyorsun arkaya.
At ski değil, jet ski. Kanka nasıl?
Çok gazlamadan beni toprak etmeden. Dur lan oğlum. Ağzıma sıçtın.
Kanka.
Dur geri alalım bence. Gel geri. Bir daha. Tek tek yapma oğlum. Getir çek.
Heh.
Bir. Bir. Biraz daha gel. Tamam. Hadi ben de ittireceğim. 1, 2, 3.
<clears throat> Gördün mü? <laughs> Suyu.
Neyi? Aa, su var. Dizim acıyor ya.
İstiyorsan dinlenirim biraz.
Dinlensek geçmeyecek ki. <laughs> Ah, aylardır geçmiyor.
Oh. Oh, yoruldum.
Devam baba. Aa, su var. Şimdi gördüm.
Ama bu çamur. Çok da değilmiş.
Yani.
Oğlum ben o yokuşu 250'lik de çıkmıştım. MRF lastik var.
Kanka çıkarsın. Bir şey yok ki orada.
Ama ilk defa giriyorum böyle arazi.
İnsan başta bir geriliyor ama gidince gidiliyor yani.
Bana. Aynen. Dikkat. Evet.
GoPro kayıtta mısın? Bakayım. Ha, kayıtta. Oh.
Ma tarafa.
Ne tarafa?
Orası kötü, boşver.
Burada bir şey yok ki oğlum.
Lan!
Oo oğlum.
Oha.
Sende biraz Erdem abilik var ha.
<laughs> Oğlum ayağım ıslanmasın dedim. Yoksa ayakta geçerdim, hiçbir şey olmazdı.
Oğlum hızlı geçince daha çok ıslanıyor ki.
Ne bileyim ya.
Ne?
Bence bura. Sence?
Yani olur olur. Gidiyoruz bir alamete.
Olmadı. Geri bak, gördün mü o taş ocağını?
Ha.
Al işte.
Bulduk.
Ama çok erken dönmüş oluyoruz. Neyse geri geri döneriz. Oradan gideriz.
Ah.
Çok iyiymiş burası ha.
Oğlum burada zıplayacak yer vardır illaki ya.
Baba.
Çok güzel görünüyor. Batar mı bu?
Ne yapıyorsun lan?
Ne bileyim. Gel bakayım.
Zıplayacağım mı? Ne yapacağım?
Zıplamaz ki buradan. Oha çok güzel. Gel gel.
Mola. Duralım biraz.
Duralım. Şuradan mı inmiştik? Şu daha düz. O yol nerede? Mikrofon kayıtta mı?
Kayıtta herhalde. Bakmadım.
Herhalde.
Buradan mı çıkamıyoruz ki? Kapatmışlar.
Çıkarız oğlum.
Nasıl çıkacaksın lan?
Şura çıkamaz mıyız? Çıkamayız.
<laughs> Yani.
Yani <laughs> oraya niye öyle yapmışlar?
Orada yol yok ki ilerisinde. Neyse.
Ne çevirmişler be. Bura. Ali kesin burada köpek de vardır.
Yeriz köpekleri, ne olacak?
Oğlum buraya çıkıyoruz da. Sonra
Sonrası gideriz ya. Oo. Bir şeyler yapıştı lan motora.
kanka şey, alttaki balçık taş çakılları atıyor.
Aa.
Yapışıyor tekere.
Yolun sonu. Dön geri.
Baba.
<clears throat>
Nereden gidiyor lan? Ha. <laughs> Burada yol varmış başka.
Burada uçurum.
Ha. Başaramadık abi.
Şu çamura girmeden inelim dedim de başaramadık. Navigasyon açık diye mi böyle cazur cuzur sesler geliyor?
Ne?
Navigasyon açık diye mi cazur cuzur sesler geliyor senden?
Bana da geliyor ses.
Allah Allah.
Ha. Oğlum. <laughs> Takır takır şeyler, çakıllar. Son sözüm olursa dayanırım sanma sana. Kimse yok burada.
Evet. Terk edilmiş.
Ha, olabilir. Ama burası terk edilmiş olsa hurdacılar burayı parçalardı abi. Gerçi hurdacılar arabayı sokamıyor da olabilir. <laughs>
<laughs>
Kapatmışlar.
Baksana kapatmışlar.
Yok mu soldan? Geçiş var gibi. Aa, aşağıda yol var lan.
Şuradan geçeriz gel. O yol nereye gidiyor? Oğlum burayı da nasıl yapmışlar?
Bakarız. Bakarız şimdi.
Keskin taş var, dikkat et. Hacı bura gidiyor şeye. Çıkışa gel. Çıkmayalım.
Tamam.
Gel gel, ora çıkıyor.
Ulan hep de kapatmışlar. Bence bu yoldan ormana geri gireriz. Ne diyorsun?
Öyle duruyor. Zaten şu an geri dönüyoruz.
Oo. Kamyon abi ne yaptın burayı? <laughs>
Hayda.
Ulan kamyonun izinden gidiyoruz. Geliyor mu? Aa.
Yavaş yavaş. <laughs>
Oğlum şey vurdum lan. Koyu.
Ya şu iki tekerin arasında bir yükselti var ya. Ses deneme.
Lan bir ses deneme 1 2.
Geliyor geliyor. <clears throat> Abi.
Ya az önceki yola çıktık.
Buradan geldik zaten biz.
O yol devam etseydik buraya geliyordu muhtemelen. Çamur.
Hayır.
Toprak ne kadar kırmızı böyle.
Güzel yollar, güzel. Evet. Buradan kamyon nereye gitmiş be? Aa bak bu yüksek gerilim kuruyorlar. Onların şeyi yolu.
Olabilir.
Bakalım.
Olabilir.
Bakalım nereye çıkacağız. Hadi biraz gazlayalım, yol güzel.
Aa, yarıklar.
Söylemesen daha iyiydi. Sağ Twix, sol Twix. Buradan gidelim.